Ozan. Şimdi aradan pas içeriye doğru, tehlike var, gol pozisyonu. Ortaya şut dışarıya. Fenerbahçe gole yaklaştı, pozisyon ekranda. Pelkas'ın hareketi sol kanada. Mert Hakan. Pelkas içeride, Valencia ve Mame Thiam, 3 isim var. Orta geliyor, bir kafa. İsabetli değil, gelişine top ağlarda. Top ağlarda Fenerbahçe öne geçti 1-0. Bu pozisyonla ilgili bayrak havaya kalktı sevgili seyirciler. Geriye doğru Mert Hakan. Soluna çekti. Şimdi orta. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Şut. Top ağlarda. Ama bayrak havada. Offside. Ve sonrasında ceza alanı içinde yaşananlar Yusuf'la Sinan arasında. Sangare. Pelkas. Pelkas havalandırıyor savunma arkasına doğru, ceza alanı içinde gol pozisyonu. Kaleci çıktı, topu ağlarda. Topu ağlarda Mame Thiam. Pelkas sağ kanada. Fenerbahçe organize gelişiyor atak. 4 oyuncu Pelkas'a doğru, Pelkas! Direkt dibinden dışarı attı. Kasımpaşa fırsat yakaladı. Tehlike büyüyor. Ortaya doğru ters bir vuruş. Luis Gustavo'dan Altay çevirdi. Pelkas şimdi. Pelkas savunma arkasına koşu Valencia'dan. Sıyırma çabası. Sıyrıldı, ayağından açtı. Ramazan. Luis Gustavo'nun Yasin'le mücadelesi. Hodzic. Top kaybı, orta alanda boşluk var. Ozan. Sağ kanatta Ferdi hareketlendi. Ferdi'nin koşu yoluna şimdi Ferdi süratlendi. Ferdi. Ramazan çıktı. Ferdi aşırttı. Top ağlara gitti. 3-0 oldu. Ferdi attı.